Merhabalar sevgili arkadaşlar. Dördüncü Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Beğenirseniz beğeni yorumları bekliyorum. Bir de hype uygulaması var biliyorsunuz. Oradan kanala destek olabiliyorsunuz. Yorumlar kısmını kaydırdığınız zaman e, ücretsiz bir şekilde olabiliyor arkadaşlar. E, bir de yorumlar kısmına WhatsApp iletişim numaralarımı bırakıyorum. İsteyen arkadaşlarım oradan bana ulaşabiliyorlar. Dedikten sonra Aralık ayında Başak Burçlarını neler bekliyor diyoruz. Haydi bakalım. Evet. Oh, oh, oh. Maşallah maşallah. Ha, evet. Anladık. Tamam. Tılsım asının altına tılsım ası verdi arkadaşlar.
Evet, şimdi başlıyorum anlatmaya sevgili Başak Burçları. Burada gördüğüm kadarıyla bir şeylere, şöyle söyleyeyim, hayatınızla alakalı yeni bir başlangıç. Burada çok istediğiniz bir konu olabilir. Ee, onu söyleyeyim. Nasıl bir şey olabilir? Kendinizin tutku hissettiğiniz, yani e, diyelim ki tutkuyla yaptığınız bir şey. Hani gerçekten e, içten gelerek tutkuyla istediğiniz bir konuyla alakalı e, güçlenmek istiyor olabilirsiniz. E, güçlenmek e, istiyor olabilme ihtimaliniz var gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu güç, gücü yakalamak için de diyelim ki hayatımla alakalı istediğim şeyleri, hani tutkuyla istediğim şeyleri e, hayatıma sokabilmem için benim güçlenmem gerekiyor mesela. Gücü sağlamak için de ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Tılsıması. Kalıcı, sağlam, güvenilir, uzun vadeli emin adımlarla yapacağınız bir başlangıç. Hani maddiyata ihtiyaç olabilir. E, güvene ihtiyaç olabilir. Güvenceye ihtiyaç olabilir. Yani burada atacağınız bir, yapacağınız yeni bir başlangıç e, aslında sizi e, hem güçlendirecek hem de aslında tutkuyla istediğiniz şeyleri elde edebilmenizi sağlayacak. Daha çok maddiyat olabilir ya da güven durumu olabilir. Burada aslında değer görmek, kendi değerinizi fark etmek, değer bulduğunuz, yani kendinizi değerli hissettiğiniz ve güçlü hissettiğiniz bir pozisyona geçmek için hayatınızla alakalı bir başlangıç yapmak isteği içerisindesiniz. Burada süreçte özellikle arkadaşlar bu süreç uzamış olabilir. Uza, uzu, hani bir şey bekliyorsunuz yani burada. Hani ben güvenilir, işte kendi gücümü, kendi işte e, değerimi fark edeceğim yeni başlangıçlara doğru gideyim. E, burada güçlü olmak istediğiniz bir pozisyonda olabilirsiniz. E, burada e, bir şeyi bekliyorsunuz. Şimdi bunu beklerken de aslında birazcık e, bir şeyleri net göremiyor olabilirsiniz. Hani emin olamıyorsunuz, net göremiyorsunuz hani geleceği belki. Burada şöyle söyleyeyim. Hayatınızla alakalı da ya borçlarınız olabilir ya bir şeyler geçmişte dağılmış olabilir. Yani bu ne olur? İş olur, ilişkiler olabilir. Burada artık derleyip toplanması gereken bir şeyler var.
Hani iyileştirmek, derleyip toplamak. Dağılmış hayatımı toplamak mesela. Maddiyatımı toplamak olabilir. İlişkimi düzeltmek olabilir. Yani burada dediğim gibi bir şeyleri rayına sokmaya çalışıyorsunuz. Çok da fazla göremiyor bir şeyleri olabilirsiniz. Balık enerjisi olabilme ihtimali var. Ya da burada diyelim ki başlangıçlar yapacaksınız. Bir yerden haber bekliyorsunuz ya da kendiniz bir şeyleri bekletiyor olabilirsiniz. Ee, ama burada diyor ki bir yerlerden başlamak gerekiyor. Sanki burada artık ufaktan e, konuları yavaş yavaş ele alıp nereden başlayacağınıza, hayatınızdaki şeyleri e, idame yapabilmek için e, nereden başlayıp düzelteceğinize bir karar vereceksiniz. Diyelim ki maddiyatımı mı önce ele alayım mesela, e, ilişkimi mi alayım hani düzeltmek için. Burada her şeyi sıraya koyup tek tek düzeltmek isteyeceğiniz bir süreç e, olacak olabilir. Şimdiye kadar sessiz kaldığınız, sizden gizlenen, saklanan konular varsa, e, bir şeyleri de farkındasınız yani. Aslında burada Azize kartı nedir arkadaşlar? Şimdi evlilikten bahsediyor olabiliriz mesela. Burada diyelim ki hayatınızla alakalı sizden gizlenen, saklanan e, ya da burada sessiz kaldığınız konular varsa e, neyle alakalı? Büyük aile olabilir, e, anne baba kardeşler olur, kendi evliliğiniz, ilişkiniz olabilir, tılsım onlusuyla beraber. E, diyorsunuz ki ben kalıcı, sağlam, güvenilir, uzun seneler e, devam ettirebileceğim. Hani diyorsunuz ki mesela öyle bir evlilik yapayım ki uzun seneler boyunca maddi manevi bolluk bereket içerisinde yaşayayım. Ya da diyorsunuz ki e, ben işte öyle bir işe gireyim ki e, ya da öyle bir iş başlatayım ki burada bolluk bereket uzun süre kalıcı, e, yaşlanıncaya kadar beni e, bolluk bereket içerisinde ilerletebilsin. Bunun için adımlar atacak olabilirsiniz. Bakın başlangıç başlangıç.
Ee, sanki burada kalıcı sağlam e, bir başlangıç yapma doğrultusunda gidiyorsunuz. Şimdiye kadar da psikolojik olarak e, bulanıklık olabilir. E, diyelim ki bazı sağlık sorunları olabilir. E, burada ayak ve kafa bölgesiyle alakalı sağlık sorunları e, varsa mesela e, diyelim ki. Artık burada ne olacak arkadaşlar onu söyleyeyim. Bir şifalanma, bir iyileşme, aile e, konuları olabilir ya da bir iş yeri yoksa mesela. E, burada büyük bir iş yerine girmek, kalıcı sağlam bir iş yerine girmek. Ya da burada diyelim ki öyle bir evlilik yapayım ki e, burada mesela rahat edeyim yani diye düşündüğünüz konularla ilgili e, iyileştirmek ve şifalandırmak istediğiniz bir süreç ama burada içten içe de ben bu kadar uğraşıyorum bir şeylerle alakalı, e, acaba doğru mu yapıyorum diyor olabilme ihtimaliniz olacak Aralık ayında. Hani kalple mantık arasında gelgitler yaşayacaksın. Hani kalbim onaylıyor, mantığım onaylamıyor. Mantığım onaylıyor, kalbim onaylamıyor belki. Ee, burada bunun yüzünden, hani bu ikilemde kalmak yüzünden e, derleyip toplamanız gereken şeyleri salma eğiliminde olabilirsiniz. Yani nasıl diyeyim ben e, bunu? Hani bir tarafı seçsem ayrı, öbür tarafı seçsem ayrı. Ben en iyisi durağan bir pozisyonda kalayım, hiçbir şey yapmayayım e, deyip kendinizi kandırma yolunu da seçecek olabilirsiniz. Burada bilmeniz gereken şey e, siz, yani bu düzeltmeleri yapacak kişi sizsiniz. Anlatabildim mi? Başkası gelip sizin yerinize kendi hayatınızı derleyip toplamayacak e, olabilir. Durağanlıktan e, vazgeçmeniz gerekiyor. Yani ikilemdi, e, kalp mi mantık mı? Mantığım dur diyor, işte kalbim hayır diyor falan. E, bu durumdan çıkmanız gerekiyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada e, ne var? Devam ediyorum. E, bir başarı yakalayacaksınız Aralık ayında. E, diyelim ki haber alamadığınız bir yerler varsa bir başlangıçla alakalı.
Ee, bu yerlerden haber alma ihtimaliniz yüksek. Bir zafer kazanacağınızı, <clears throat> e, burada terfi olabilir, ödül olabilir, burs olabilir mesela. Ya da diyelim ki e, burada dediğim gibi bir başarı yakalayacaksınız. Belki çevrenin de sizi onaylayacağı bir başarı olabilir. E, artık arkadaşlar e, bir şeyleri kavramışsınız. Kendi gücünüzü fark ettiğiniz, e, diyelim ki dön dolaş hep aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsanız, burada e, kendinize inanacağınız e, bir bilinç sıçraması olacak, öyle söyleyeyim. Fark edeceğiniz şey burada ne olacak? Yüreğinizin sesini dinleyip size pozitif yönde iyi gelen şeylere doğru gitme eğiliminde olacaksınız. Dediğim gibi kendinize inanacağınız, şimdiye kadar diyelim ki hani e, acaba öyle mi olacak, böyle mi olacak dediğiniz konularda aslında burada kendinize inanıp yapmanız gereken e, kalıcı sağlam başlangıçları yapabileceğiniz, kendinizi fark edip kendinize de inanacağınız bir süreç e, olacak dedi. Şimdi burada bir şifalanma, bir iyileşme var. Maddiyat e, ya da alma verme dengesi konusunda e, diyelim ki e, hep verdiniz, karşı taraf vermedi. Ya da burada bir yerlerden maddiyatla alakalı bir takım beklentileriniz varsa e, bunlar gelecek olabilir. Diyelim ki birilerinden e, işte ilgi bekliyorum, sevgi bekliyorum, verdim verdim karşılığını almadım dediğiniz konularla alakalı sevgili arkadaşlar. Burada hep diyelim ki istediğinizi alamadıysanız, kandırıldıysanız, arkadan iş çevirme konuları olduysa, bu bir karar vereceğinizi ve bu verdiğiniz karar doğrultusunda aslında hani neyi düşüneceksiniz? Benim için hayatımın bana getirdiği kalıcı, sağlam, güvenilir, uzun vadeli, emin adımlarla ilerleyeceğim. Ee, yine bir tılsım onlusu. Ee, bir duruma evrilmek. Ee, yani burada ne sizin için fayda ediyor bunu fark edip bu yolda ilerleyeceğiniz ve başarı kazanacağınız bir süreç olacak dedi. Ee, Güneş kartı arkadaşlar, sıkıntılı süreçlerin sona ermesi, e, hayatınızla ilgili konulara bir çözüm bulmak e, dedi. Şimdi bunu şunu bir sormak istiyorum. Diyorum ki bu kılıç yedilisi ne ile alakalı? Evet, burada ne var arkadaşlar onu söyleyeyim. Ee, şimdiye kadar bazı korkularınız olduysa ya, ya iş konusunda ya da e, evlilik düşünüyorsunuzdur da bu konuda e, bir takım yalanlara maruz kaldıysanız, e, burada birazcık bundan dolayı korkularınız varsa e, burada bir adalet, ilahi adalet olabilir ya da e, diyelim ki mahkemelik süreçler olabilir. Burada özellikle kendi bolluğunuzun, bereketinizin, rahatınızın, keyfinizin yerinde olacağı pozitif bir sürece geçiyorsunuz dedi arkadaşlar. Dediğim gibi kandırılma, aldatılma mevzuları da olsa burada siz kendi alanınızda huzurlu, mutlu bir sürece giriyorsunuz. Sorunlar artık yavaş yavaş çözülmeye başlıyor anladığım kadarıyla. E, genelde pozitif verdi. Kendinizi kandırmamaya e, dikkat edin burada. Ee, özellikle aralığın sonunda arkadaşlar. Ee, güzel bir sürece geçiyorsunuz. Rahatınız, keyfiniz yerinde olacak. Ee, diyelim ki çıkamadığınız bir döngü varsa, hani dön dolaş ben niye hep aynı şeyleri yaşıyorum, hep aynı sıkıntıları yaşıyorum. Artık burada bu döngünün çözülmeleri e, sonuçlanıyor. Özellikle arkadaşlar e, aralığın sonu e, ocağa doğru sarkabilir. Öyle söyleyeyim. O aralığın sonu diyeyim. Ocağın başı. Şifa olsun diyorum. Bir de şurada e, diyorum ki Başak Burçlarının en önemli Aralık ayındaki enerjiler, hani bilmesi gereken olan enerjiler ne yönde olacak?
Dedi ki başkalarına yardım ederken kendi ihtiyaçlarını karşılamayı unutma. Ee, evet bakıyoruz. İstediğinden daha fazlasını hak ediyorsun. İstediğin her şeye erişebilirsin. Yani burada siz diyelim ki hayatınızla alakalı bir şey istiyor olabilirsiniz. Hani bunu yapayım, bu ilişkiyi yapayım, bu işe gireyim. Aslında burada siz e, onun daha üstünde şeylere kavuşabilme potansiyeline sahipsiniz. Özellikle başkalarına yardım etmek ya da başkalarına düşünmektense burada daha çok kendi ihtiyaçlarınıza odaklanmanız gerekiyor. Hani benim neye ihtiyacım var aslında özde. Ee, onu düşünüp ona göre hareket etmeniz gereken bir süreç olacak olabilir arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın. Aa demiyorum, pardon. Diyorum ki Başak Burcu'nun e, iliş, maddiyat iyi verdi arkadaşlar. En azından bir rahata ulaşıyorsunuz. Ee, dediğim gibi belki Aralık ayının sonu, daha öncesi de olabilir. Çünkü iki tane başlangıç kartı verdiği için, hatta üç tane. Diyorum ki ilişkisel anlamda Başak Burçlarını ne bekliyor diyorum. Evet. Daha da açmıyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyorum enerjilere. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, nasıl bir şey var? Kısır döngüye giren bir ilişkiniz varsa, diyelim ki uzun vade ya da ilişkiniz yok mesela, uzun zamandan beri hep aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Bir döngü var yani. Ee, burada artık bu döngünün içerisinden çıkmak isteği içerisindesiniz. Hayatınıza, hayatınızda da kupa kralı, yani e, yengeç, akrep, balık ya da boğa, başak, oğlak e, burcunda birisi olacak olabilir ya da diyelim ki burada böyle bir e, aday oluyor olabilme ihtimali var. Kendinize göre alın.
Burada bir kişi için çok uğraşmış, üstünde çalışmış olabilirsiniz. Hani bu kişi bana duygularıyla ve kalıcı sağlam gelsin diyerekten bir kişinin üzerinde biraz çaba sarf etmiş olabilme ihtimaliniz var. Bu kişi özgürlüğüne düşkün birisi olabilir. Siz her ne kadar bir uyum sağlasanız da burada aslında kalple mantık arasında gelgitler yaşayan, yolunu pek görem, şöyle söyleyeyim, ne yapacağınızı çok da bilemediğiniz, belki burada e, fark etmeye çalıştığınız bir süreç olacak olabilir. Ya da karşı taraf böyle iki kişi, iki durum, iki olay arasında e, gelgitler yaşayan birisi olabilme ihtimali var. Neyse sonuçta e, hemen Aralık ayında olamasa da Ocak ayına sarkabilmekle beraber burada ilişkiyle alakalı netleşmelerin olabileceğini görüyorum. Netleşmelerin olabileceğini görüyorum arkadaşlar. Evet. Diyelim ki hayatınızda biri yok, birisi yok. Kısır döngü halinde hep e, tek başınıza böyle gidip geliyorsunuz hayat içerisinde. Hayat sizi belki yordu biraz yani. E, çalışıyorsunuz ya da iş, maddiyat, kariyere dadanmış ya da bununla alakalı sorunları çözmeye çalışıyor olabilme ihtimaliniz var. Burada hayatınıza girecek e, yengeç, akrep, balık ya da boğa, başak, oğlak burcunda e, bir kişi e, o girecek olabilir. Aniden girecek olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani birdenbire böyle hayatıma bir baktınız cumburlop birisi girecek de olabilme ihtimali var arkadaşlar. Ee, şifa olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.